Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte taksicilik yapacağız. Evet, hemen başlayalım. Ee, zaten müşterimiz e, kırk metre sonra bizi bulacak. Ve arkadaşlar e, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, taksiciliğe başlayalım. otuz metre kaldı müşterimizi almaya. Evet arkadaşlar, e, oyun önerilerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, ve müşterilerin bazıları kaçabiliyor arkadaşlar. Yani parayı vermeden kaçabiliyor. Bakalım denk gelecek mi? Evet, bin bakalım. Bir buçuk kilometrelik bir yol istedi müşterimiz. Hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar, e, hoppa, vurdum yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar nasıl yapılır bu taksicilik modsuz? Evet arkadaşlar, bir tane taksi bulun, taksi aracı. Sonra da arkadaşlar e, kornaya basın ve müşteri gel- gelecek zaten size. Öyle taksicilik yaparak para kazanabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Bu adamı büyük ihtimal sahile bırakacağız. Hoppa hoppa. Evet, bu müşteriden büyük ihtimal yüz elli iki yüz alırız. Evet arkadaşlar, e, mesela P U B G çekebilirim. Sonra C S G O çekebilirim. E T S iki çekebilirim. Rainbow çekebilirim. Ne oluyor lan? Vurayım mı ben senin yerine? Hop. Vuramadım. Ama durdu. Güzel. Ne bileyim, C S G O var bende. G T A beş var. Fortnite var. Oyun önerilerinizi kesinlikle yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Evet arkadaşlar, beni destekleyen herkese çok teşekkürler. Evet, buradan müşterimizi bırakalım. Kaç lira? yüz doksan, iki yüz lira. Güzel. Şimdi arkadaşlar, evet, enerji içecek. Şimdi arkadaşlar E'ye basıyoruz ve müşteri geliyor. Ve arkadaşlar G T A, evet, müşterimiz gel-, geldi. O neydi ya? O nasıl bir araçtı? Neyse. Evet arkadaşlar, G T A beşte kurallı oynamamı istiyorsanız, kurallı G T A beş çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Bir bekle abi, bekle. Tam geç. <laughs> Allah Allah. Bu kesin parayı vermez ha. <laughs> Öyle bir tip var. İki buçuk kilometrelik bir yol istedi bizden. Hemen gidelim. Hop of. Önümüze bakmayı unuttuk. Evet, parayı vermeyenler de arkadaşlar ne yapıyorum? Direkt kapıyı açıyor, kaçıyor. Ben de şey yapıyorum. Silahı alıyorum, adamı öldürüyorum. Parasını alıyorum. Ama bayağı zevkli yani. Ve bazılarının böyle olması çok iyi. Bence çok iyi düşünülmüş bir şey. Evet, bir buçuk kilometre kaldı. Arkadaşlar bu arada şunlar çok böyle güzel değil mi? Pıtı pıtı düşüyor. Çok güzel. Çok rahatlatıyor ya. Ve arkadaşlar e, köpeğimizin, biz biliyorsunuz ki Franklin'in köpeği var.
Of. Of, çok pis vurduk. Her yere vuruyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Franklin'in bir köpeği var. Chep adında. O köpeği de yanımda alacaktım. Şu koltuğa oturacaktım. Ama almadım. Ee, ve arkadaşlar şöyle bir şey soruyorum. Yorumlar kısmına belirtin. Franklin'in köpeğinin ismini ne koyalım? Ee, çünkü büyük ihtimal arabalı videolarımızda G T A beşte Çap'ı her zaman yanıma alırım. Bu arada geldik. Şuraya. Ah, üç yüz yirmi lira vermeyecek sandım ya. üç yüz yirmi lira kazandık. Adam önüne şey yapmayı bilmiyorum. Bir sürü motorcu var bu arada burada. Almışım zaten ben burayı. Evet, kornaya basalım arkadaşlar. Evet, müşteri gelsin diye. Bu arada turtle yapalım da. Müşteri geldi arkadaşlar. Hemen e, başucumuzda şurada. Sarı gömlekli. Hoppa. Bu büyük ihtimal para vermeden kaçmaz. Para verir ya. Bu bölümde para büyük ihtimal alacağız hepsinden. Hiçbirisi kaçmayacak. Ama yani kaçacak bir tip yok bunda. Ee, kısa bir yol istedi arkadaşlar. Ee, otuz metrelik bir yol istedi. Bayağı kısa bir şeylik yol istedi ya. Biraz daha uzun isteseydin. Taksiye küçücük şey için binilir mi? Ah, bir de turist olsan. <laughs> Gidiyoruz. Ve büyük ihtimal bu adamın arabası. Evet arkadaşlar, bundan da yüz yedi lira kazandık. Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Daha çok bir böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.